Herkese merhaba. Şehir Ekranı TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz annelik ve yetersizlik duygusu. Sevgili anneler, bizim birçok kimliğimiz var. Çalışıyorsak çalışan kadın kimliği, kız çocuk kimliği, eş kimliği, daha birçok kimlik, sayamadım aklıma gelmeyen birçok kimliği aynı anda üzerimizde taşıyoruz. Annelik de bu kimliklerden biri. Hatta bazen çoğu zaman tüm bu kimliklerin önüne çıkan, ön plana çıkan kimliklerden bir tanesi. Tüm bu saydığım kimliklerde zaman zaman yetersizlik duygusu yaşayabiliriz. Annelikte de yaşayabiliriz, hem de yoğun bir şekilde. Öncelikle dönelim, bakalım bu duyguyu yaşıyorsak bu duyguyu fark edelim. Gün içinde çok gergin olabiliriz, öfkeli olabiliriz, çok üzgün olabiliriz. Bunların acaba kaynağı yetersizlik duygusu mu? Ev ahalisine bağırıp çağırmalar, kendini bir yere kapatıp ağlama isteği, hatta çocuğu hırpalama isteği hepsi yetersizlik duygusunun birer tezahürü olabilir. Önce dönelim, bir değerlendirme yapalım ve varsa bu duyguyu fark edelim, kabul edelim. Peki ben size ne öneriyorum bu duygu için? Şunları öneriyorum. Öncelikle tüm sorumluluğu tek başınıza yüklenmekten vazgeçin. Tüm yükü siz tek başınıza yaşayamazsınız, taşıyamazsınız. Böyle yaşanmaz. Paylaşın. En başta eşinizle ve diğer ev ahalisiyle paylaşın yükünüzü. Mesela bırakın 3 öğün çocuğu yediriyorsanız, bebeği yediriyorsanız bir öğün de babası yedirsin. Yedirebildiği kadar. Ya da o gün çocuğu parka, küçük çocuğu parka ablası götürsün, götürebiliyorsa. Ya da hastaneye gideceksiniz, çocuğu da yanınızda sürüklemek zorunda değilsiniz. 2 saat, 3 saat babaannesi, anneannesi fedakarlık yapsın, baksın. Bunun gibi paylaşın, sorumluluğu ufak ufak da olsa etrafınızdakilerle paylaşın. Bunu kabul edin. Ve mükemmelliyetçi bir yapıda mısınız? Bunu fark edin. Mükemmelliyetçi olmak zorunda değiliz. Bunu kabul edelim. Bırakın bir akşamda ev dağınık kalsın, toplamadan uyuyun. Mutfağı mı topladınız? Ocağı o günlük silmeyi verin. Çok yorgunsunuz. O gün de temizlik yapmayı verin. Bir gün beklesin. Çamaşırlar çamaşır makinesinde birkaç saat fazladan kalsın. Ne olacak? Her gün en en besleyici yemekleri yapmak zorunda değilsiniz. Elbette elimizden geldiği kadar yapmak zorundayız. Ama her gün muntazam bir şekilde olmak zorunda değiliz. Çünkü insanız. Önce bunu kabul edelim. Biz insanız ve her şeyin mükemmel olması gerekmiyor.
Bir diğer konu sosyal medya. Sosyal medyada tırnak içinde mükemmel anneleri takip ediyor olabilirsiniz. Ya da siz o annelerin mükemmel olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Öncelikle şunu kabul edelim. Eğer o anneleri takip edeceksek şunu kabul edelim. Bu gerçek olmayabilir. Bu %100 gerçek olmayabilir. Sosyal medya hayatın acaba yüzde kaçı? Hayatın yüzde kaçı sosyal medyaya yansıyor? Bunu bilelim, böyle takip edelim. Ve annelik duygularımıza güvenelim. İçgüdülerimize, annelik duygularımıza güvenelim. O çocuğa ya da çocuklara en iyi anneliği biz yaparız. Çünkü bu kadar çok seçenek varken aynı anda bizim kucağımıza doğdular. O çocuk ya da çocuklar bizim kucağımıza doğdularsa biz en iyi anneliği yaparız o çocuklara. İnşallah. Allah kolaylık versin, ferahlık versin. Görüşmek üzere.